Doğan oğlum dikkat et, kıracaksın lan.
Tamam tamam komutanım.
Tut bakayım Candaş. Candaş dikkat.
Yavaş.
Ha. Dur lan dur, elim kesildi lan. Oğlum bütün ağırlığı bana veriyorsun.
Babuş sen ne sahtekar adamsın ya. Asıl bütün yük bende oğlum.
Oğlum önümü göremiyorum. Önüne bak hadi hadi.
Ya Komutanım. Dikkat et. Tuttun mu?
Tuttum tuttum ben de.
Hadi.
Tut arkadan sen yine komutanım.
Tamamdır.
Eline sağlık. Ay.
Bozok baba ne oldu? Vidaladın mı?
He yörük, vidaladım.
Anladım.
Demek İbrahim Bey karargâhta kalıyormuş ha? Ay vallahi ne iyi düşündün Çiğdem bu işi.
Çok akıllı kız maşallah. Çok, çok.
Ya.
Vallahi ben hepinize çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız bu kadar şeyin altından kalkamazdım ben.
Ne demek?
Vallahi Kopuz Baba burayı görünce suratı ne hale alacak çok merak ediyorum.
Vallahi çok şaşıracağı kesin.
Ne yapacak oğlum? Çok mutlu olacak. Evlatlarım bana ne güzel bir şey hazırlamış diye çok sevinecek.
Server teyze, ben çayı demleyeyim mi artık?
Demle kızım demle. Börekler soğumadan çayımızı da içelim.
Tamam.
Kaan, hadi çocuğum sen de git su getir. Hem o plastik çatal bıçaklar var orada. Hadi yavrum hadi.
Kardeşim ben...
Ha, börekler soğuyacak.
Hadi Kaan.
Çiğdem çok iyi yaptı gerçekten.
Ha, evet. Bayağı iyi yaptı. Gerçekten. Ya Funda, bizim şu kokoreç, şırdan, dürüm işini ne zaman hallederiz? Yani ne zaman muhabbet çeviririz?
Bilmem, yaparız bir ara.
Ne?
Siz sağ salim döndünüz ya. Önemli olanı.
Değil mi? Evet.
Hadi gel. Şimdilik Server teyzenin börekleriyle idare edelim. Gökçen bu su kirlenmiş. Değiştireyim mi ben bunu?
Ay çok iyi olur vallahi ya. Değiştirsene.
Tamam.
Komutanım açıktan almamız lazım komutanım.
Evet. Açıktan alalım.
Getirin bakalım gençler. Ya Doğan, İlyas. Ben de yardım etseydim oğlum size.
Yok komutanım biz hallederiz ya. Zahmet olmasın size.
Herhalde ben zahmet etmeyeceğim lan at ağızlı.
At ağzı mı? Emredersiniz komutanım.
Sen otur oğlum, dinlen azıcık. Daha yeni geldin görevden. Azıcık istirahat et. Otur, otur, otur.
Doğru söylüyorsun Hakkı sen de. Bayağı yoruldum ben şey yaptım.
Haydar. Kalk oğlum kalk. Kalk. İşin ucundan tutuver azıcık. Oturuyorsun sabahtan beri orada. Kalk.
Anacığım ben de görevden yeni geldim. Ha? Ya bu nasıl bir çifte standart anlamadım ki.
Ne diyorsun sen? Ne çiftesin? Kim çifte?
Ha. Göküş acil gitmemiz lazım.
Ah. Acil bir gitmemiz lazım. Bir şey yapalım. <laughs> Çocuklar gelin siz de. Börek soğumadan hadi. Hadi buyurun buyurun. Buyurun çocuklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.